Evet sevgili dostlar, Redstorm Moto Vlog kanalından herkese merhaba. Bugün e, Honda C B yüz yirmi beş F'in e, Top Speed videosunu çekeceğiz. Gene her zamanki gibi video çektiğim arayı bayağı bir uzattım. dokuz on gün olmuş video atalı. Malum iş güç, havalar soğuk. Bugün de pek iyi olduğu söylenemez ama bir soğuyor bir ısınıyor, bir soğuyor bir ısınıyor. Ee, bugün hazır dışarıya çıkmışken Top Speed videosunu çekmeden önce şu gördüğünüz stickerları yaptırdım arkadaşlar. Sizlerle daha sonra bu stickerlarla ilgili bir video paylaşmayı düşünüyorum sizlere daha doğrusu. Stickerları normalde dijital baskıcıda yaptırdım. Bu ışıklarda sağda solda işte abi hangi kanal diye soranlar oluyordu. Yapışkanlı. Onlara vermek için şöyle gördünüz, ben şuraya yapıştırdım bir tane. Bir de şuraya yapıştırdım. Şimdi e, kaskımda da var aslında sağında solunda ama tabii ben bunları kestim güzelce. Kasktaki daha canlı duruyor. E, bu dijital baskıları da arkadaşlar şöyle, e, normalde YouTube'dan ilk paramızı çok şükür çektik. Bununla ilgili de şöyle söyleyeyim size. Ayın yirmi biri gibi e, Google ödeme yapıyor. yirmi ikisi gibi de e, banka hesabınıza paranız geçiyor sevgili dostlar. E, ödemeniz otomatik ödemede oluyor. E, her iki yüz T L'yi geçtiğinizde e, AdSense direkt otomatik ödeme yapıyor hesabınıza. Her ayın yirmi birinde yapıyor bunu. E, yirmi ikisinde de paranız hesabınızda oluyor. Biz de ilk paramızı çektik. Kendimize sticker yaptırdık. Toplamda seksen beş T L'ye e, üç yüz elli taneye yakın sticker'ımız var elimizde. Her neyse şimdi çıkalım. Vakit kaybetmeden şunu bagaja atayım. Şimdi e, direkt videomuza geçelim. Şöyle kameram nasıl, iyi mi bilmiyorum, göremiyorum da. Heh, tamam iyiymiş. Şimdi biraz akşama doğru videoyu çekiyorum ki ne? Normalde gündüz çektiğim zaman ki daha önce çektim böyle videolar yaptım. Gerçi o zaman kameram farklıydı ama birazcık ışık yansıma falan derken şey oluyor. Yani görünmüyor çok fazla, çok net olmuyor. Böyle biraz zaten havada kötü aslında, karanlık da.
Akşam saatlerini tercih ettim. Oradan da zaten direkt işe geçeceğim. Zaten motosikletin potansiyeli, kapasitesi belli yani. Herkes az çok motorun top speed'de ne yapacağını biliyordur ama şöyle bir şey söyleyeyim size. Ben normalde yüz on kilo bir adamım ve üzerimdeki ağırlıklar falan da en kötü bir beş kilo falan geliyordur. yüz on beş yüz yirmi arasında rahat, e, motos-, bu motosikletin üzerinde yük var şu anda. Ağırlığı neden söylüyorum? Çok önemli bir etken olduğunu az çok bilenler bilir. Yani benim yerimde yetmiş kiloluk bir adam olsa bu baya baya fark eder. Şöyle çevre yoluna doğru çıkacağım şimdi. Orada bir basacağız. Her zamanki top speed videosu çektiğimiz yere geçiyorum. Geçerken de biraz şunlardan bahsetmek istiyorum. <laughs> Bu sıralar ne yazık ki üzücü, e, haberlerle uyanıyoruz. Neden üzücü bir haber? E, biliyorsunuz Ukrayna ve Rusya arasında bir savaş başladı. Aslında bu konulara pek değinmek istemiyorum ama şöyle haritada baktığınız zaman, e, az çok beni anlarsınız. Sanki, e, Rusya gerçekten bu Türkiye'nin etrafını yavaş yavaş kuşatıyor gibi geliyor bana. Bilmiyorum, artık yanlışım varsa düzeltin. Yani haritaya baktığınız zaman gerçekten hani bu kuşatmayı gerçekten görürsünüz yani. Ukrayna'yı da işgal ederse Rusya ki o zaman neredeyse Türkiye'nin etrafını komple, e, çevirmiş durumda olacak. Hani bu durumda ister istemez gerçekten beni üzmüyor değil, gerçekten beni çok üzüyor. Yarın bir gün Ukrayna'nın başına gelen bizim başımıza gelmeyeceğinin ne garantisi var? Adamlar, e, resmen hani Ukrayna'yı işgal ediyorlar. İşgal etmiyoruz diyerekten adamlar resmen Ukrayna'yı işgal etmeye başladı. İnşallah güçleri yetmez. Hani Allah yardımcıları olsun. Kötü günler yaşıyoruz yani ister istemez. Lan oğlum beni niye sıkıştırıyorsunuz lan? İnşallah hani çok fazla zarar gelmeden kimseye bu savaşta son bulur diyorum. Top speed yapacağımız yere geldik. Top speed videosuna başlamadan önce genelde bu yol üzerinde yapıyorum zaten. Başlamadan önce şunu belirteyim. Ön dişlim on altı. O da var. Yani normal orijinal dişlisi on beş değil. Bu da, e, bayağı bir etkiler sevgili dostlar. Onu da söyleyeyim. İlerleyen zamanlarda abi orijinal dişlisiyle yap derseniz onunla da bir top speed videosu sizler için yaparım. Buraya da E D S yaptılar. yüz yirmi oldu. Biz de şu sol tarafımız müsait olmayacak gibi herhalde. Bir müsait olsun. Hemen başlayalım. Haydi bismillah. Birinci vites. Kesici. iki.
üç. Kesici yapacağım hepsinde. Hafif yokuş aşağı bir eğim var. dörtteyiz şu anda. Zaten gösterge de gösteriyor. Zaten beşte biraz zayıfladı işin açığı ama zaten dördüncü vitesin sonunda yüz on yaptı motor. Görüyorsunuz. Yani şu anda orijinal on beş dişlisi olsaydı on binlerde falan bu hızı yapıyordu devir olarak. <clears throat> Şu an hafif yokuş çıkıyorum. beşinci vites şöyle dip gaz. En son yüz yirmi. Hafif aşağı. Hafif yokuş aşağı yüz yirmi yapıyor makine. Üzerine yattığım zaman böyle. Şimdi şurada da yokuş aşağı biraz eğim var. Burada da bir yatmadan deneyelim bakalım kaç yapacak. Ama sonuçta şehir içi de yani yetmiş seksen kilometre hayli hayli sizi tatmin ediyor. Ama uzun yolda tabii ki ister istemez biraz zayıf. Haydi bismillah. Üzerine hiç yatmayacağım. Her seferinde redline yapıyorum. Sadece dördüncü vites hariç. Onda da zaten gücü fazla yetmediği için üçte kesici yaptı. Bakın yokuş aşağı şu an beşe aldım ama gördünüz, yokuş aşağı üzerine yatmayınca en fazla yaptığı hız. Fark etti mi? Daha yeni yüz yirmiye geliyordu. Şu an yüz onu zor buldu. Dip gazdayım. Bakın hatta hafif yokuşta daha yeni yüz beş yüz on civarıydı herhalde. Şu an bakın doksana düşüyoruz. Daha yeni yokuş seviyesinden birazcık daha dik burası. Şöyle beşinci vites altı bin devir tabi. Artık vites küçültmemizi söylüyor makine bize. Şimdi tekrar bir karşı tarafa geçeceğim. Karşı şeride. Aynı şekilde oradan bir bakalım bir, e, üzerine yatarak bir de yatmadan Toplam top speed'i ne kadar oluyor motorun hızı, toplam hızı. Ya aslında motosiklet normalde uzun yol motoru değil. Yani yüz yirmi beş C C bir motordan da çok şeyler beklememek lazım. Hani ne bileyim yok, yok böyle işte yüz kırk yüz elli falan yapsın beklememek lazım. Sonuçta yüz yirmi beş C C hava soğutmalı bir motosiklet. Neyse, görüyorsunuz yolu hafif aşağıya doğru biraz şey var, eğimimiz var burada. İlk başta üstüne yatarak deneyeceğim. Sonra rampaya denk geleceğiz. Rampada da ya da rampada üstüne yatalım. Burada normal basalım. Rampada üstüne yatalım. Bakalım ne kadar etkileyecek. Ee, şimdi başlayalım hadi. Kesiciye. Vitesleri de buradan takip edebilirsiniz. Dördüncü vites kesici yapmıyorum. Gücü bittiği yerde vites değiştiriyorum. Çünkü çok zor kesici yapmayabilir. Şu an beşte dip gaz. Bakalım son kaç yapacak. Şu an üzerine yatmıyorum motorun. Bakın hafif yokuş aşağı yüz on. Görüyorsunuz. yüz onu biraz geçti. Ve ondan sonra düşüş. Şöyle. Şimdi bir de sevgili dostlar üzerine yataraktan top speed'imiz hafif yokuş yukarı ne yapacak bakalım, ona bir bakalım. Ondan sonra da videomuzu sonlandıralım yavaştan. Haydi bismillah başlıyoruz haydi. Burası biraz dik bir rampa. Bu ön dişlimin on beş olması bu motorun burada biraz daha seri hızlanması demek oluyor. Hadi üçüncü vites kesici yapmıyor. dört. Çok da sıkıştırmayalım. Şimdi düzlük bir yerdeyiz. Abi biraz hızını buluyor. Şu an üzerine yatıyorum. Hatta iyice yatalım.
Şöyle beşe çekeyim, dörtte fazla gideceği yok. Görüyorsunuz. Yüzü geçemedik galiba. Ben de bir yandan yola baktığım için. Evet, dip gaz. Bu kadar. Gördüğünüz gibi yirmi bir binde daha motosikletim. Gerçekten aslında bakımlı bir motosiklet. Bakımları, yağını falan her şeyini yeni değiştirdim. Yaptığı top speed bu. Bir şey daha, bir şeyden daha bahsedeyim hemen. Demiştim YouTube'dan artık paramızı çekmeye başladık. iki yüz sekiz T L bir tutar aldık. Çok şükür. Hani küçük bir meblağ ama görüyorsunuz eldivenim ve şu sticker'ımı yaptırdım. Yarın bir gün, e, bu sticker dağıtıp kanala ne kadar etkisi oluyor. Zaten bana soruyorlar hani ışıklarda falan ama söylediğin zaman, e, insanlar şey yapamıyor, aklında tutamıyor. Kanal ismi zor. Hem bunu yaptırdım hem de Forte G T güzel bir, e, mevsimlik eldiven aldım. Şehir içi kullandığım için zaten çok fazla da çıkartmıyorum havalar soğuk olduğu için. Olduğu için. O yüzden mevsimlik bana yeter dedim. Kışlık eldiven de hani motosikletin direksiyonunu, debriyajını, frenini kavramamda, e, biraz zorluk olduğu için de dört mevsim eldiven aldım. Kendime sağlam bir tane. Evet dostlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, bu tarz videoların devamı için videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Biz de şöyle gazlıya gazlıya işe gidelim.